Kerim'le Krem'den herkese merhaba. Evet, Putin dün çok önemli diyeceğim bir toplantıya başkanlık etti. Rusya'nın nükleer doktrininin değiştiğini açıkladı. Bu anlamda bu değişikliklerle ilgili kısa bir de 4 dakikalık bir konuşma yaptı. Bunu bütün kameralar önünde yaptı ki bütün dünyaya bu anlamda duyurdu. Bence çok kritikti bu toplantı ve orada konuşulan meseleler. Çünkü çok kritik, önemli, ciddi Rusya'nın nükleer doktrininde değişiklikler var. Nükleer silah kullanma eşiği çok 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 azaltıldı. Yani böyle nükleer tuşa basacak, bastı basacak yani Putin. Şu an öyle bir durumdayız yani. Dolayısıyla bence çok tarihi günlerden geçiyoruz şu an. Ve tarihi yayınlar yaptığımızı ben düşünüyorum. Eğer yaşarsak bir süre daha yani. Hani nükleer savaş çıkmazsa umarım öyle bir durum olmaz tabii ki. Ancak bu yayınları gerçekten izlediğimizi, işte bunları konuştuğumuzu, yani çok tarihi dönemeçlerden geçtiğimizi daha iyi anlayacaksınız. Şimdi bu yayında bunu ele alacağız. Rusya Ukrayna'da veya NATO'ya karşı. Çünkü bence Ukrayna'dan evvel Rusya bir NATO ülkelerinde falan kullanacak gibi geliyor bana kullanırsa. Dolayısıyla Rusya NATO savaşının, nükleer savaşının ben açıkçası bir an meselesi olduğunu düşünüyorum. Ve bu anlamda da Rusya'nın bu yeni nükleer doktrinde öne çıkan meseleleri ele alacağız. Burada hangi kritik değişiklikler söz konusu oldu olacak? Bunun Ukrayna'daki savaşa yansımaları, Rusya'nın Batı ile NATO ile ilişkilerine veya o savaş olur mu olmaz mı, bu derinliklere bakacağız biraz. İster istemez tabii Türkiye'yi de ilgilendiren hususlar var bu başlıkta bir NATO üyesi olarak. Bu anlamda dolayısıyla hani çok tarihi dediğim gibi bir yayın olacağını düşünüyorum. Kerim'ine, Kremlin'e lütfen abone olun. Bakın olaylar daha fazla çığırından çıkıyor. Yani işler böyle nükleer savaş eli kulağında gibi bir durum var. Dolayısıyla 20.000 aboneyi verin, sesimiz daha çok çıksın. Bu anlamda bir an önce ülkeye, bölgeye, dünyaya neyse huzur gelsin yani. Başınız ağrımasın istiyorsanız muhakkak 20.000 abone. Bakın her yayından sonra zaten daha da artıyor. Yani şu an nükleer meselede bir level daha atladık yani, onu söyleyeyim. Dolayısıyla abone, beğenme tuşu istifade ediyorsunuz. Beğenme tuşu lütfen, bildirimleri açıp paylaşın. Destek vermiş olun ve yorumlarınızı, görüşlerinizi muhakkak videonun altına yazarsanız sevinirim. Şimdi bu çok kritik. Tabii son bir uyarı da o da shorts videoları. Shorts videoları da bakın Kerim ile Kremlin Belediyesi çalışıyor dedik yani. Tamam mı? Shorts videoları da yapmaya başladık bir süredir. Shorts videolarını da izleyin, destek verin. Aynı abonelik, beğeni tuşu falan onlar için de geçerli. Şimdi tabii Putin Bu doktrini niye değiştirdi? Bu en son Rusya'nın nükleer doktrininin tarihi 2020 yılında imzalanmıştı. Putin onaylamıştı. 2 Haziran 2020 tarihli nükleer doktrindir bu. Sovyetler döneminde böyle doktrinler falan <laughs> imzalanmış, yani açıklanmıyordu. Yani public hale getirilmiyordu. Yeltsin döneminde yavaş yavaş başlamıştı ama sonra Putin dönemi 2000 sonrası bu tarz böyle Rusya yayınlar bunları. Askeri doktrinini yayınlar, güvenlik doktrinini yayınlar, işte deniz doktrinini yayınlar. Veya işte nükleer doktrin, başka başka böyle doktrinleri veya konsept, dış politika konsepti mesela, dış politika ile ilgili zaten 2023'te çok detaylı bir yayın yapmıştık. Geçen sene dış politika yeni konsept kabul edilmişti falan. Şimdi neyse, nükleer doktrin en son 2020 yılında güncellenmişti ve dediğim gibi bu yani internetten ulaşabilirsiniz bu doktrine. Tabii normalde doktrin dediğiniz meseleler ve hele de böyle nükleer doktrin dediğimiz belgeler böyle bu kadar hızlı değişmez. 4 senede falan doktrin değişmez. Doktrin dediğiniz sabit böyle veya uzun süre, yani bir kalıcılığı vardır belli bir süre, yani öyle söyleyeyim. 4 sene olan bunlar çok kısa sürelerdir. Ama işte Ukrayna'daki savaşla birlikte de olayların gelişimi çok hızlı akıyor. Yani onun da farkındayız zaten. Yani yıllardır, kaç yıldır bu videolarda anlatıyoruz. Şimdi tabii zaten Rusya'nın nükleer doktrinini 4 yıl içerisinde değiştirmek zorunda kalması da başlı başına zaten Ukrayna'daki savaşın ilk tahmin ettiği gibi Kremlin'in yani meseleye girişirken, hani topyekün Ukrayna'yı işgal meselesine 24 Şubat 2022'de hani karar verirken Putin o hesaplandığı gibi gitmediğini gösteriyor işlerin yani. Bu da bir gerçek. Dolayısıyla mesele yani 4 yılda değişmesi, yani bunların şartların değişmesiyle, hesapların tutmamasıyla, faturanın büyümesiyle ilgili ve pek tabii şu sıralarda da biliyorsunuz Amerika, İngiltere, özellikle bu iki ülke Ukrayna'ya Rusya'nın içlerini vurabilecek, önceki yayınlarda da yine bahsettiğimiz gibi böyle uzun menzilli, hassas güdümlü, neyse işte böyle kritik teknolojilere sahip Ukrayna askerlerinin, Rusya'nın dediğine göre Ukrayna askerlerinin bu konuda yetkisinin veya bilgisinin olmadığı çok fazla. Daha ziyade NATO askerlerinin veya NATO danışmanlarının, uzmanlarının kullandıkları silahlarla Rusya içlerinin vurulmasına dair izinler var. Bunlar tartışılıyor haftalardır. Dolayısıyla hani buna da denk geldi nükleer doktrinin değişmesi. Ancak nükleer doktrinin değişmesi meselesi, hani bu açıklanma, yani Putin'in bu toplantıyı belki birkaç hafta neyse biraz öne çekmiş falan olabilirler. Ama nükleer doktrinin değişmesiyle ilgili meseleler biz zaten yayınlarda da bahsediyoruz. Aylardır devam ediyor. Yani belki bir yıldır, 1,5 yıldır devam ediyoruz. Birazdan zaten yine o detaylı hususa geleceğiz. Dolayısıyla şu toplantıdan şu karelere bir bakalım lütfen. Devam edeceğiz. Yani kayda geçmesi gerektiğini düşündüğüm tarihte kayıtlar oldukları için böyle kısaca vermek istiyorum ortamı.
Ortamı soluyalım yani, nükleer soluyalım biraz. Ya tabiri caizse tabii savaş anlamında değil, kararlar, doktrinler anlamında.
Добрый день, уважаемые коллеги. Мы с вами проводим сегодня плановое мероприятие. Это совещание так называется. Постоянное совещание по ядерному сдерживанию. Два раза в год оно проводится. И в сегодняшней повестке дня у нас вопрос, связанный с обновлением основ государственного. Провели глубокий всесторонний анализ. Оценили необходимость против России и летательный президент.
Happy Topu 4 dakika 7 saniye konuşuyor, tamam mı tabii. Ama bu 4 dakika 7 saniyenin içerisinde en az son 2,5 yıl var. Ama ondan da öncesi var. Rusya-NATO gerilimi çok daha yıllar öncesine gidiyor malum. Dolayısıyla biraz bunu tartışacağız. Bu Kommersant bu konuda güzel bir haber analiz hazırlamış. Biraz onun üzerinden gitmek istiyorum. Benim söylemek istediğim zaten meseleleri iyi toparlamış ama daha detaylı, nasıl diyelim, kendi görüşlerimi de veya başka meseleleri de katacağım şekilde yani burada bir değerlendirmeyi ele alalım istiyorum. Burada Putin zamanında daha gençken <laughs> hani nükleer üsleri, tesisleri falan ziyaret ediyor. Nükleer malum, nükleer triad vardır. Nükleer üçleme denir buna. Yani karadan nükleer füzeler, işte denizaltı, nükleer denizaltılarıyla nükleer silahların kullanılması, bir de havadan uçaklarla nükleer füzelerin kullanılması. Dolayısıyla böyle dünyada sadece bu nükleer triad dediğimiz kapasite şu an itibariyle sadece Rusya'da ve Amerika'da var. Çin'de bile mesela bu derecede yok. Hani Rusya nükleer meselesinde Çin'den birkaç adım daha önde. Yani böyle bir durum var. Hani Çin belki başka silahlarda veya donanmada falan bilmiyorum geçiyor olabilir Rusya'yı. Ama böyle genel hani topyekün kıyamet savaşları dediğinizde bu anlamda henüz Rusya'nın askeri kapasitesine bu anlamda erişmiş değil Çin. Ama ileride de geçer o yani. O bu gidişte geçer. Herkesi geçer. Amerika'yı da geçer. Şimdi neyse, Putin böyle sığınakları falan da böyle zamanında veya zaman zaman ziyaret eder yani. Moskova'da da mesela böyle Taganka, işte bunker derler. Bunker sığınak demek. Taganka 42. Taganka 42 numarada bir bunker vardır. Sığınak vardır. Oraya Moskova'yı ziyaret edenler muhakkak o müzeyi gezsinler. O müze böyle Stalin'in İkinci Dünya Savaşı zamanında böyle yerin bilmem kaç metre altında gidersiniz. Böyle asansörle de inebiliyorsunuz da merdivenlerle böyle 8-10 kat, belki 20 kat, hatırlamıyorum şimdi, birkaç sene önce gitmiştim. Yani çok ilginç bir sığınaktır orası da. Böyle Moskova'nın altı zaten metro ve sığınaktır. Yani metrolar dibindedir. Sığınakların dibinde ama metro ile geçerken, gezerken falan anlamazsınız yani. Halbuki etrafınız, sağınız, solunuz hep nükleer bir savaşa karşı sığınaklardan oluşur. Neyse tabii hani işin şey kısmı bu da ama bu anlamda dediğim gibi çok önemli bazı değişiklikler söz konusu oldu. Bu Rusya Güvenlik Konseyi'nin nükleer caydırıcılıkla ilgili dedi Putin, daimi kurulunun toplantısı dedi.
Yani böyle bir toplantının, böyle bir kurulun olduğunun daha doğrusu Rusya'da yani ilk defa bu <laughs> duyurulmuş oldu. Ben yani 18 yıldır Rusya'da yaşıyorum. Yani 18 Eylül 2006 tarihinde ilk Petersburg'a böyle sabah saatlerinde pazartesi sabahı ayak basmıştım. Dolayısıyla üzerinden tam 18 yıl geçti. Hani ilk defa Rusya Güvenlik Konseyi bünyesinde nükleer caydırıcılıkla ilgili bir daimi bir kurulun olduğunu duymuş olduk. Yani bunu sadece ben değil, bütün Ruslar böyle duymuş oldu ve bu toplantıda Putin öyle diyor, senede iki kez toplanıyormuş. Yani onu da öğrenmiş olduk. Yani dolayısıyla bunu dedi şey yapıyoruz. Tekrar toplandık ama ilk kez böyle kamuoyuna ve dünyaya açık bir şekilde bu toplantı yapılmış. Daha doğrusu o giriş kısmı yapılmış oldu. Mesajlar, ana mesajlar verildi. Daha sonra Peskov'un ifadesiyle совершенно секретно, yani tamamen gizli bir toplantı olarak bu mesele tarihe geçmiş oldu. Bununla ilgili biraz daha detaylı yine konuşacağım ilerleyen dakikalarda. Böyle ekip, tam ekip, güvenlik ekibi falan oradaydı. Belki birkaç eksik olmakla birlikte kapalı kapılar ardında dediğim gibi 4 dakika sonra devam etti. Tabii kameralar önünde önemli bir mesaj verildi. Yani bu anlamda Ukrayna'dan da çok bence NATO'ya, NATO'nun yani köşe taşları olan veya işte NATO liderliğini yapan Anglo-Sakson ekibe, Amerika'ya, İngiltere'ye temel mesajların verildiğini ben düşünüyorum. Ama bununla birlikte diğer NATO ülkeleri de doğrudan bu mesele ilgilendiriyor tabii ki. Bu anlamda tabii hani şu toplantı ile ilgili yine dediğim gibi görüntüleri vermiş olalım. Zaten Kremlin bu anlamda 4 dakikalık o mesajı yayınladı falan. Ekipte işte Medvedev katıldı, Manturov, Başbakan birinci yardımcısı, Belousov, Savunma Bakanı, Anton Siluanov yine aynı şekilde Maliye Bakanı, Bortnikov FSB Başkanı, Rus İstihbaratı, Rus Dış İstihbarat Servisi Başkanı Sergey Narışkin, işte Raşit Gumaroviç Nurgaliyev, yani Güvenlik Konseyi Sekreterinin birinci yardımcısı, Şaygu'nun birinci yardımcısı katıldı. Şaygu yoktu, bilmiyorum, Şaygu başka yerlerde olabilir. Yuri Borisov mesela, bu da ilginç bir isim. Roskosmos'un başkanı, yani Rusya'nın uzay meselelerinden sorumlu başkanı. Çünkü nükleer savaş dediğinizde yine birazdan geleceğiz o konuya da. Yani işe uydular giriyor. Uydular girdiği için Yuri Borisov'u da ilgilendiriyor bu mesele. Ve Alexey Likhachev, o da zaten Rosatom'un başkanı. Malum Akkuyu Nükleer Santrali'nde Rosatom yapıyor. Yani uranyum, nükleer neyse ne kadar bizim cephaneliğimiz var. Bu meselelerden de sadece nükleer santral üretmiyor Rosatom. Aynı zamanda nükleer silahlarla ilgili işte neyse ekipmanı da şunu bunu da falan üretiyor. Dolayısıyla şimdi mesele biraz böyle. Ancak bundan da yine önce, yani içeriye yeni nükleer doktrinin içeriğine gelmeden önce birkaç husustan bahsetmek istiyorum. O da şu.
Yani Putin bu değişikliğin nedenini dünyadaki askeri siyasi durumun hani onun ifadesiyle çok dinamik bir şekilde değişmesiyle açıkladı. Dedi ki böyle dünyada ortam karışık, askeri riskler, tehditler değişiyor. Bu da bizi mecbur bıraktı, bunu görmezden gelemedik dedi. Rusya ve müttefikleri için dedi yeni askeri tehditler ve riskler baş gösterdi dedi. Doktrinin de dedi realiteye yani uyumlu hale getirmek lazım geldi dedi. Gerekçe bu. Çünkü 4 senede yani niye değiştiriyorsun diye adama sorarlar yani neticede. Şimdi hatta ve hatta şunu söyleyeyim. Geçen senede Putin'e Valday toplantısında orada o zaman yayınlarda bahsetmiştik, çok iyi hatırlıyorum. Kerim ile Kremlin'i yakından takip edenler iyi bilirler. Sergey Karaganov diye bir isimden bahsetmiştim ben. Hatta birkaç yayında bahsetmiştik. Kendisi Sergey Karaganov, Rusya'nın en otorite sahibi dış politika, Batı ile ilişkiler ve özellikle Rusya-ABD, Sovyet-ABD ilişkileri, nükleer meseleler, böyle yani nasıl diyelim stratejik silahlar falan şunlar bunlar böyle en böyle hard power. Yani bunlar bu konular ağır konularda en otorite isimlerden biridir. Batılı ülkelerde de otoritesi çok yüksektir ama çok fazla aşırı böyle bir sert yani şahin bir isimdir. Dolayısıyla sevilmez çok fazla. Rusya içerisinde de otoritesi yüksektir. Yani inanmadığı şeyi söylemez, inandığı şeyi söyler ama Kremlin'e de çok yakındır. Yani bu anlamda hatta geçtiğimiz aylarda Putin'in nükleer caydırıcılıktan sorumlu danışmanı olarak da atanmıştı Sergey Karaganov. Sergey Karaganov kendisi de söyler onu, kendi soy isminin Türkçeden veya Türki dillerden geldiğini, dolayısıyla Sergey Karahanlı, Karaganov Karahanlı. Yani bu da dediğim gibi Putin'in Mehmet Karahanlı'sı, hani Kurtlar Vadisi'ni izleyenler, yani Putin'in baronu, nükleer baronu Sergey Karaganov. Şimdi bu isim çok önemli bir isim. Ve bu anlamda işte geçen seneki Valday toplantısında Sergey Karaganov Putin'i böyle sıkıştırmıştı. Demişti ki yani Sayın Putin, yani ben kaç yıldır kaç zamandır nükleer doktrinin değiştirilmesi gerektiğini savunuyorum. Yani şu an tehditler bayağı bir arttı Rusya'ya yönelik, Ukrayna'daki savaşla ilgili. Batı'ya bizim daha fazla güç göstermemiz lazım. Herkesin önünde bunu söyledi. Ve Putin de o sırada, o toplantı sırasında hani Sergey Karaganov, Sergey Aleksandrovich, yani sizi iyi tanırım <laughs> yani falan ama size katılmıyorum dedi yani, tamam mı? Bir sene falan olmamıştır yani. Yani o zaman Putin demişti ki yani nükleer doktrini değiştirmeye şu an için gerek yok demişti. Çünkü henüz o tarz tehditler, sizin söylediğiniz gibi tehditler söz konusu değil demişti. Ben katılmıyorum diye böyle açıkça da söylemişti. Tabii yani aradan bir sene geçmeden nükleer doktrinin değişmesi ister istemez Putin'in bir izahta bulunmasını gerektiriyor. Yani anlatabiliyor muyum? Mesele biraz bu. Onun için diyor işte yani realiteye uydurmamız gerekti falan, şartları, doktrini falan neyse gibisinden bir gerekçe söylemesi lazım. Hatta Sergey Karaganov Yine başka bir yayında da bahsetmiştik. Bir Avrupa ülkesine nükleer silahın kullanılması gerektiğini düşünüyor. Yani bunun propagandasını diyeceğim ama propagandadan ziyade adam inandığı şeyi anlatıyor gerçekten de. Yani bunu inanarak söylüyor. Hatta kendi böyle ekibi yetiştirdiği isimler var bir sürü. Bu dış politika, nükleer meselelerde falan birçokları Sergey Karaganov'a katılmadıklarında bu son 1,5-2 yıldaki tartışmalarda falan açıkça söylediler. Yani Sergey Hoca'yı tanırız, severiz, bizim hocamızdır, saygı duyarız ama nükleer kullanmayalım, onun görüşüne katılmıyoruz diye de açıkladılar. Şimdi tabii Avrupa ülkesine nükleer saldırıda bulunalım. Ya Ukrayna'dan önce bir NATO ülkesine, işte Polonya'ya olabilir. İngiltere özellikle o çok fazla öne çıktığı için onu böyle vurguluyordu Karaganov. Dolayısıyla şimdi onun da yine dediğim gibi bunları söyledikten sonra zaten geçtiğimiz aylarda Sergey Karaganov Putin'in nükleer caydırıcılıktan sorumlu danışmanı yapıldı. Bu Dugin değil, Alexander Dugin fason danışman. O danışman yani hiçbir zaman danışman olmadı Putin'in yani. Alexander Dugin. Yani Putin Dugin'le hiçbir kez bile görüşmemiştir ama Sergey Karaganov'la yani defalarca görüşmüştür. Hatta saygı duyar böyle Putin çok da yani onore eder böyle Sergey Karaganov'u. Hatta geçtiğimiz aylardaki bir başka Valday toplantısında da Sergey Karaganov bizzat yine Putin'in katıldığı toplantıda ikili bir şekilde kendisi moderatördü falan, Putin'e böyle sorular falan filan sorulmuştu. Neyse hani bu isim çok kritik bir isim, onu demek istiyorum. Bu anlamda tabii dünden beri Sergey Karaganov ve onun ekibi <laughs> Dimitri Suslov da mesela öyle bir isimdir. O da böyle nükleeri kullanalım gidelim falan bir an önce diye böyle bir NATO ülkesinde neyse hep onlar bayram yapıyorlar yani kutluyorlar. Yeni nükleer doktrin, Putin'in bu açıklamalarını falan böyle coşkuyla karşılıyorlar şu an itibariyle. Hani benim dediğime de Putin günün sonunda geldi diye. Zaten böyle dış politika uzmanları olsun falan hani genelde böyle kendine göre bir saygınlığı olan isimlerin böyle hayatlarında varmak istedikleri böyle temel hedeflerinden biri işte böyle yöneticilerin falan kendi söylediklerini tatbik etmeleridir. Yani mesele budur. Hani biz de zaman zaman söyleriz Kerim'le Kremlin'i izliyor falan, işin şakası bir yana ama asıl böyle gerçekten bu anlamda hani zaten Karaganov da onu bir defasında söylemişti. Yani benim hayatta en çok mutlu eden şey benim yazdıklarımın Kremlin tarafından uygulanıyor olması diye öyle bir açıklaması da olmuştu zamanında. Neyse Sergey Karaganov bu bir Rus medyasına verdiği bir görüşte de dün mesela çok ilginç şeyler söylemiş Business Online'da. Ona böyle kısaca bir bakalım, ondan sonra değişen nükleer doktrin içeriğine geçeceğiz. Mesela Sergey Karaganov diyor ki eski doktrin diyor <laughs> 2020 tarihli doktrin diyor 1970'lerin 80'lerin düşüncesiyle yazılmıştı diyor. Dikkatsizdi diyor yani. Nispeten çünkü 1970'lerde 80'lerde Sovyetler Birliği ile ABD arasında biliyorsunuz birçok böyle nükleer silahların azaltılması, işte nükleer silahların denemelerinin yapılmasının yasaklanması, işte falan gibi 1975 işte Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı falan kurulması. Yani bir 70'li yıllar 80'li yıllar ABD ile Sovyetler Birliği arasında ve Rusya'da sonrasında devam ettirdiği birçok bu anlaşmayı şu son yıllara kadar, sonra karşılıklı olarak ABD ile Rusya bu anlaşmalardan çıktılar falan da. Neyse yani bu yıl 70-80'li yıllarda bir yumuşama hali vardı. Yani nükleer meselede bir tansiyonun düşmesi ve birçok böyle stratejik saldırı silahlarının sınırlandırılması anlaşmaları, işte bilmem başka başka böyle anlaşmalar imzalanmıştı. Dolayısıyla Karaganov diyor ki 2020 yılındaki nükleer doktrin diyor biraz böyle o düşünceyle, o zihniyetle yazılmıştı. Yani sanki hala değişmedi. Yani bir ortam değişmedi falan gibi. Halbuki biz zaten yıllardır Ukrayna Savaşı'ndan önce, yani zaten Karaganov öyle diyor. Yani Ukrayna Savaşı'nın çok daha öncesinde bizim bu meseleyi başlatmamız gerekirdi diye de savunuyor yani. 2022'de geç kaldık diye de kendisi de çok söylüyordu. Hatta Putin de daha sonra da onu da doğrulamıştı. Evet biraz geç kaldık diye de söylemişti. Savaş başladıktan birkaç ay sonra. Neyse yani Karaganov onu diyor. Yani biz diyor bu zihniyet değişmişti. Halbuki biz bunu birçokları görmedi diyor. Yani günün sonunda benim dediğime geldiniz diyor. Neyse diyor son değişiklikler için geç olsun ama güç olmasın diye de söylemiş. Hani Putin dediğim gibi onu da öyle sever sayar, şey yapar, dinler yani. Ve Karaganov yeni doktrini kabul ettikten sonra da diyor ki şimdi, çünkü henüz onaylandığı açıklanmadı, duyurulmadı. Büyük ihtimalle önümüzdeki kısa bir zaman içerisinde yeni nükleer doktrin onaylanacak. Ama kamuoyuna ilan edilip edilmeyeceğini henüz bilmiyoruz. Onu Peskov bir bakalım dedi, bekleyeceğiz, bir göreceğiz dedi. Şimdi Karaganov da onu söylüyor. Diyor ki yeni doktrini kabul ettikten sonra diyor şimdi de diyor yapmamız gereken nükleer silahlarımızı kararlı bir şekilde, görünür bir şekilde Avrupa sınırlarımıza doğru taşımalıyız diyor. Yani bunu Putin bunu dinliyor, böyle gidiyor şu an mesela. Yani bir yıl önce dinlemiyordu çok. Şimdi yavaş yavaş Karaganov'un şeyinden gidiyor. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde, haftalarda çok muhtemel ki Rusya'nın bazı nükleer silahlarını yani böyle Avrupa sınırlarına, Baltıklar, Polonya, işte Kaliningrad belki bilmiyorum. Avrupa'nın biraz daha içlerine falan. Yani böyle bir taşıması, oraya böyle göstererek kameralar önünde falan bunu yapması bekleniyor bu anlamda. Ve diyor ki bazı kritik füzelerimizi de diyor böyle taşımalıyız ki düşman görsün, Rusya nükleer kullanmaya hazır diye diyor. Yani tırmanmada böyle nükleer tırmanma meselesinde basamaklar, merdivenler vardır. Hızlı çıkalım diyor bu merdivenleri yani, tamam mı? O dehşet dengesini hızlıca bir anlamda yaşatacağız imajı oluşturmamız lazım diyor. Görünür kılalım diyor dehşet dengesini. Nükleerde dehşet dengesi dediğimiz bir husus vardır. Bu anlamda da hani büyük ihtimal dediğim gibi bu saatten sonra Rusya nükleer tatbikatlara başlayabilir ki büyük ihtimal başlayacaktır zaten. Karaganov da öyle demiş yine bu görüşlerinde. Bir an önce diyor bizim görünür bir şekilde böyle canlı yayında nükleer tatbikat yapmamız lazım diyor yani.
Nükleer tatbikatları da Rusya daha ziyade Novaya Zemlya bölgesinde yapıyor. Yani Novaya Zemlya dedi, yeni dünya demek. Rusya'nın tepesinde olan bir takım adadır. Yani onu daha önceki yine yayınlarda bahsetmiştik. İlerleyen zamanda tekrar bahsederiz. Oranın komutanı da geçtiğimiz günlerde zaten nükleer tatbikatlarının Rusya'nın Sovyetler döneminde yapılan nükleer tatbikatlarının %92'si falan Novaya Zemlya bölgesinde yapıldı. Kuzey Kutup bölgesinde Rusya'nın oranın askeri komutanı da dedi ki biz zaten hazırız dedi. Tekrar tatbikatlara başlayabiliriz dedi. Dolayısıyla durum böyle. Bu anlamda yine mesela Sergey Karaganov büyük ihtimal dedi. Bu dedi bunlar hep nükleer, yani bunlar hep nükleer caydırıcılıkta teorik planda oluşturulan, çünkü pratikte bunu oluşturamazsınız. O zaman zaten nükleer savaş çıkar. Böyle bir çeşit dehşet dengesinin farklı farklı yani basamakları olduğunu belirtmemiz lazım. Bunlar ayrı bir uzmanlık alanıdır. Benim alanım değil. Dolayısıyla bunu nükleer uzmanlara bırakalım. Onlardan daha detaylı dinlersiniz. Diyor ki yine Sergey Karaganov, nükleer doktrinimiz diyor reaksiyoner olmamalı. Yani diğer taraf bir şey yaptığında biz karar alıp uyguluyor olmamalıyız. Bizim diyor nükleer doktrinimiz taarruzvari olmalı. Yani stratejimiz taarruz üzerine kurulmalı diyor. İnisiyatif bizde olmalı, hasmımızda değil. Biz bekliyoruz onlar ne yapacaklar diye diyor. Bu doğru değil. Mirovaya Bolşinstvo diyor yine. Onu da demiştik, Rusya'nın uluslararası literatürüne artık yani uluslararası ilişkiler literatürüne giren kelimelerdir bunlar. Yani Batı dünyası biliyorsunuz farklı leksikon, orada vocabulary vardır. Yani orada başka bir sözlük, uluslararası ilişkiler sözlüğü vardır. Rusya'daki uluslararası ilişkiler sözlüğü daha farklıdır. Mirovaya Bolşinstvo dediği bu ifadeyi yine Sergey Karaganov Rusya'da yani siyaset bilimine soktu bu kelimeyi, bu ifadeyi. Yani dünya çoğunluğu demek veya küresel çoğunluk demek. Yani genelde küresel güney diye ifade edilir bu. Hani Global South diye ifade edilir İngilizce. Yani batı dışında kalan, işte daha fazla böyle ne doğu ne batı yani tarafında kalan ülkeler, işte bir anlamda işte Hindistan, yani Afrika ülkeleri, Latin Amerika ülkeleri, yani birçok böyle ne tam böyle yani batıdan da zamanında çokça çekmişler ama tam da doğuya gidelim de istemiyorlar. Böyle kavga olmasın, huzurumuzu kaçırmayın <laughs> taraflara diyen ülkeler. Yani bunların hani küresel güney dediğinizde tam olmuyor bu aslında. Bu doğru yani. Çünkü Hindistan neticede güney yarımkürede değil veya birçok yine kuzey yarımkürede olan ülkeler var. Dolayısıyla hani buna Sergey Karaganov zamanında Rusça Mirovaya Bolşinstvo dedi. Yani küresel çoğunluk dedi. Dünya çoğunluğu. Onu da diyor ki şimdi işte bu diyor dünya çoğunluğunu, küresel güneyi neyse, buna da diyor durumu iyi anlatmalıyız. Doğru anlatmalıyız diyor. Biz diyor Ukrayna'da sadece Rusya'nın güvenliği için değil, Batı'nın Onlar üzerindeki hegemonyasına karşı da savaştığımızı diyor anlatmalıyız. Bunlar ilginç, orijinal ifadeler. Batı'nın diyor ana hedefinin küresel güneyin askeri stratejik temeli olan, yani temel güçlerinden biri olan Rusya'yı ve dünya çoğunluğunun, küresel çoğunluğun o Mirovaya Bolşinstva'nın dayandığı ana vurucu askeri teknik gücün, yani Rusya'nın etkisini, nüfuzunu kırmak olduğunu da anlatmalıyız diyor. Batı'nın temel amacı bu. Yani diyor ki Sergey Karaganov, biz diyor küresel güneye de günü hani yakında nükleer silah kullanırsak bunun hazırlığını yapmalıyız, anlatmalıyız onlara. Demeliyiz ki biz zaten sadece Rusya için değil, sizin için de savaşıyoruz. Sizin için de nükleer silah kullanıyoruz diye. Dolayısıyla Rusya olarak nükleer silah kullanmaya dediğim gibi hazır olduğumuzu açıkça göstermeliyiz. Bu Batı'nın bize karşı yürüttüğü savaştaki tehditleri azaltır ve Rusya'nın işte zaferi ihtimalini de artırır demiş. Yani bunlar kritik hususlar olduğu için burada kayda da geçmesi için bahsetmek istedim. Yine mesela Karaganov diyor ki biz zaten 1,5 yıldır bu yeni askeri doktrin, nükleer doktrin üzerinde diyor çalışıyorduk ancak şimdi oldu. Önceden yapsaydık diyor Rusya'nın böyle derinlerine yönelik, içlerine yönelik füze saldırıları falan olmazdı diye bunlar kendine emin konuşuyor. Ben o kadar emin değilim. Neyse, zaferi de diyor daha erken yine ilan edebilirdik yani bu değişiklikleri daha önce yapsaydık diye. Adam emin tabii. Batı'nın, ABD'nin özellikle Rusya bir nükleer silah kullandığında herhangi bir yerde öyle çok sert tepki vermeyeceğini düşünüyor Sergey Karaganov. Buna inanıyor. Yani buna katılıp katılmamak size kalmış. Ama Karaganov böyle inanıyor ve Putin de bana değil, size değil, <laughs> Karaganov'a inanıyor yani. Mesele bu. Bunlar önemli. Yani dolayısıyla hani şey diyor yani ABD diyor hiçbir zaman Rusya'yla diyor hani Rusya nükleer silah kullandığı için Ukrayna'da veya başka bir yerde yani kendi hayatı önemlidir Amerikalılar için diyor yani. Onlar için, başkası için diyor Rusya ile böyle nükleer bir savaşa girmeyeceğinden emin kendine göre Sergey Karaganov. Yani adam Amerika'da çalışıyor 50 yıldır, 60 yıldır. <laughs> Bilmiyorum doğru mudur yanlış mıdır ama böyle bir yani kendine güveni var söz konusu. Ve Putin de ona güveniyor dediğim gibi. Dolayısıyla işte böyle bir tablo, yani Sergey Karaganov ve onun ekibinin etkisini altını çizmek lazım bir kez daha. Bu anlamda hani Putin böyle dün Savunma Bakanlığı dediğim gibi yani mesela bunları da söyledi. Dedi ki Savunma Bakanlığı işte Dışişleri, Güvenlik Konseyi, Kremlin Başkanlık İdaresi falan diğer kurumlar, uzmanlar hep oturduk falan filan gerekli değişiklikleri yaptık dedi. Kısaca hani asıl böyle değişikliklerden bahsetti dediğim gibi. Sonra kameralar kapandı. Yeni doktrin yayınlanacak mı henüz bilmiyoruz. Bakalım ilerleyen günlerde bu anlamda göreceğiz. Tabii değişiklikler çok kritik ama işin özünde de olay şu.
Nükleer silahı ne zaman ve ne koşulda kullanırız senaryolarının sayısı Rusya açısından hem arttı hem de daha da netleşmiş oldu. Son yayında anlatmıştık. Hatta son birkaç yayında anlatıyoruz. Rusya büyük savaşa hazırlanıyor diye. İşte nükleere doğru gidiyoruz diye bir önceki yayında falan. Hani bir yerde kırmızı çizgiyi Putin'in çekmesi lazım. Ben hani Rusya açısından bakıldığında bunu yapması gerektiğini düşünüyorum. Söylemiştik onu. Onu yaptı yani, öyle söyleyelim. Hani demek Putin de Kerim ile Kremlin'i izliyor demeyeceğim tabii. Adamlar zaten 1,5 yıldır bunun hazırlığını yapıyorlarmış. Aslında o bizi takip ettiği için değil, biz onu <laughs> takip ettiğimiz için biraz öngörebiliyoruz olayları önceden. Bakalım hani nükleer tuşa bastı basacak belki de çok yaklaştığımızı ben şahsen düşünüyorum bu anlamda. Blöf falan olduğunu ben hiç düşünmüyorum. Kesinlikle o kanaatte değilim. Mesele çünkü blöfü kaldıracak vaziyette değil. Mesele çok ciddi. Blöf zamanlarında geçtiğimizi ben şahsen düşünüyorum. Şu anki Rusya yönetimi Ukrayna'daki savaşta NATO'ya karşı dediğim gibi bir varlık yokluk savaşı verdiğine inanmış durumda. İnanıyor ki bence zaten bence de öyle. Bu konuda hak katılıyorum yani. Ve bu da yani günün sonunda Putin'i yani şu ikileme doğru getirdi. Beni değil, Putin'i. <laughs> Sonunu düşünen kahraman olmaz. Döndük geldik Kurtlar Vadisi repliğine geldik yani, tamam mı? Yani şu an yani o dilemmaya, o ikileme Rusya yönetimi girmek üzere yani. Onun için ben şahsen nükleer tuşa bal gibi de basabileceğini düşünüyorum. Ama sonrası ne olur? İşte sonrası hani benim büyük dedem vardı. Onun abisi vardı böyle 90 yaşında. O öyle derdi. Allah kerim, Allah kerim diye yani. <laughs> Beni gördüğü zaman böyle söylerdi adam. Dolayısıyla sonrası ne olur? Hani sonu düşünen kar, sonrası Allah kerim. Yani onu bakacağız, göreceğiz. Yaşarsak, yaşayabilirsek, hayatta kalırsak. Şimdi